Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle düzlem aynalardan sonra küresel aynaları inceleyeceğiz. Yansıtıcı yüzeyi küre parçası şeklinde olan parlatılmış yüzeylere küresel ayna denir. Şekilde de görüldüğü gibi küresel aynanın yansıtıcı yüzeyi küre parçasının iç yüzeyi olursa bu tür aynalara çukur iç bükey ayna, dış yüzeyi olursa bu tür aynalara tümsek dış bükey ayna adı verilir. Şekilde görüldüğü gibi M noktası eğrilik yarıçapı R olan aynaların merkezidir. Tamamen bir küre yüzeyidir ve R noktası eğrilik yarıçapıdır. M noktası da bu küre yüzeyinin merkezidir arkadaşlar. Küresel aynaların orta noktasından çizilen ve merkezden geçen doğruya asal eksen denir. Şekilde kırmızıyla çizilen doğru asal eksendir. Asal eksen aynı zamanda geçtiği noktanın normalidir. Çünkü küre yüzeyine dik geliyor arkadaşlar. Asal eksenin aynaları kestiği noktaya tepe noktası denir. T harfiyle gösterdiğimiz noktalar tepe noktasıdır. Asal eksene paralel gelen ışınların kendileri ya da uzantıları tepe ile merkez noktasının tam ortasında toplanır. Gördüğünüz gibi bu noktaya odak noktası denir. Odak noktası F sembolü ile gösterilir. Tepe noktasından odağa olan uzaklığa odak uzaklığı denir ve küçük f sembolü ile gösterilir. Bu durumda eğrilik yarıçapı R olan çukur ve tümsek ayna için aşağıdaki bağıntılar yazılır. MF uzaklığı FT uzaklığına eşittir ve eğrilik yarıçapının yarısı kadardır. R bölü 2 o da odak uzaklığına eşittir arkadaşlar. MT uzaklığı ise eğrilik yarıçapına eşittir ve iki tane odak uzaklığı kadardır. Yani 2F olarak ifade edilir. Küresel aynaların odak noktası sadece aynanın eğrilik yarıçapına bağlıdır. Aynaya gelen ışın rengine, aynanın bulunduğu ortama bağlı değildir. Arkadaşlar eğrilik yarıçapını değiştirdiğimiz takdirde sadece odak uzaklığı değişir diyoruz.
Küresel aynalarda özel ışınlar. Düz aynada görüntü çiziminde en az iki ışın kullanıldığını biliyorsunuz. Küresel aynalarda da görüntü çizimi için en az iki ışın kullanılır. Bu ışınlar düz aynalarda olduğu gibi yansıma kanunlarına uygun şekilde yansır. Küresel aynalarda görüntü çizimini kolaylaştıran ve özel ışınlar olarak adlandırılan bu ışınların nasıl çizildiğini şimdi hep beraber öğrenelim. Öncelikle çukur aynalarda özel ışınlar. 1. Asal eksene paralel gelen ışınlar odak noktasından geçecek şekilde yansır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oklarla da ifade ediliyor. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansıyacaktır. İkincisi, odak noktasından geçecek şekilde çukur aynaya gelen ışınlar asal eksene paralel olacak şekilde yansır. Aslında birinci söylediğimiz ışının tersinirliği de doğrudur. Yani odaktan gelen ışın asal eksene paralel yansıyor ya da asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansır diyoruz. Merkez noktasından, üçüncü özel ışınımız merkez noktasından geçerek çukur aynaya gelen ışınlar aynı doğrultuda kendi üzerinden geri yansır. Az önce küre yüzeyinden küre yüzeyini ifade ederken merkezden gelen ışın küre yüzeyine dik geldiğinden dolayı normal görevini görür demiştik. Normalden gelen ışınlar da kendi üzerinden geri yansıyordu. Dolayısıyla merkezden gelen ışınlar kendi üzerinden geri yansır arkadaşlar. Tepe noktasına gelen ışınlar asal eksen ile eşit açı yapacak şekilde yansır. Dördüncü özel ışınımız. Çünkü tepe noktasına gelen ışın asal eksen normal görevini görecektir. Aynı açıyla yansıyacaktır. Şimdi dört tane özel ışının nasıl çizildiğini öğrendik. Peki çukur aynaya gelen herhangi bir ışını biz nasıl çizeriz? Bunun için de iki yol vardır. Bunlardan birincisi, şekildeki X noktasına gelen ışının yansıması çizilirken ışının aynaya değdiği nokta merkez noktası ile birleştirilir. Çünkü merkez normal görevini görüyordu arkadaşlar. Merkezden geçen doğrular aynaya diktir, yani yüzeyin normali görevini görüyor. Işın merkezden geçen bu doğru ile eşit açı yaparak yansıyacaktır.
İkinci yol ise çukur aynada X noktasına gelen ışının yansıması çizilirken merkezden geçen ve gelen ışına paralel olan doğrultu çizilir. Bu doğrultu yardımcı eksen olarak ifade edilir. Odak noktasından yardımcı eksene dikme çizilir. Bu dikmenin yardımcı ekseni kestiği nokta yardımcı odaktır. Bu durumda F üssü noktası yardımcı odaktır. Gelen ışının yansıması yardımcı odaktan geçecek şekilde çizim tamamlanır. Çukur aynalarda ışınların bir noktada toplanması için asal eksene paralel gelmesi gerekmez. Herhangi bir doğrultuda birbirine paralel gelen ışınlar odak dikmesi üzerindeki bir noktada toplanır. Bu noktaya yardımcı odak denir. Yani illaki odağı bulabilmemiz için asal eksene paralel gelmesi gerekmiyor ışınların. Birbirine paralel gelen ışınların kesiştiği nokta yardımcı odaktır. Asal eksene dikme çizdiğimiz noktada yine odak noktasıdır diyoruz. Şimdi özel ışınlarımızı öğrendik. Herhangi ışının çizimini öğrendik. Şimdi çukur aynalarda görüntü çizimini öğreneceğiz arkadaşlar. 1. Cisim sonsuzda ise cisimden aynaya gelen ışık ışınları yaklaşık olarak birbirine paralel olur. Bu durumda ışık ışınları odaktan geçecek şekilde yansır. Cismin görüntüsü odak noktasındadır ve noktasaldır. Görüntü aynanın yansıtıcı yüzeyi tarafında olduğu için gerçektir. Yansıtıcı yüzeyi dediğimiz aynanın önüdür arkadaşlar. Dolayısıyla sonsuzdan gelen ışınlar birbirine paralel olarak gelecektir ve hepsi odak noktasında toplanacağı için görüntü de odak noktasında oluşacaktır. 2. Cisim merkezin dışında ise asal eksene paralel ve tepe noktasına gelen iki ışın yardımıyla görüntüyü çizelim. A noktasının ucundan asal eksene paralel bir ışın gönderdik. Odak noktasından geçirdik ve yine en az iki ışın göndermemiz gerekiyordu görüntü çizimi için, hatırlayalım. A noktasının ucundan tepe noktasına bir ışın gönderdik. Asal eksenle aynı açıyı yapacak şekilde yansıttığımızda bu iki ışının kesiştiği nokta bize görüntüyü verecektir. Yani A üssü noktası olarak çizdiğimiz yer bize görüntünün olduğu yeri verecektir. B noktası asal eksen üzerinde olduğu için B üssü noktası da asal ekseni kestiği nokta olacaktır. Şimdi yansıyan ışınların kendileri kesiştiği için Aynanın önünde kesiştiklerinden dolayı görüntümüz ters oldu. Dolayısıyla aynanın önünde kesiştiği için gerçek oluştu. Yeri ise odak ile merkez arasında oluştu görüldüğü gibi ve boyu cisimden küçük oldu. 3. Cisim merkezde ise asal eksene paralel gelen ve odaktan geçen iki ışın yardımıyla bu görüntüyü çizelim. A noktasından asal eksenine paralel bir ışın gönderdik. Odak noktasından geçti. Yine A noktasından odak doğrultusuna bir ışın gönderdik. Asal eksene paralel gitti. Dolayısıyla A üssü noktası da görüntü oluştu. Yine yansıyan ışınların kendileri aynanın önünde kesiştiğinden dolayı görüntü gerçek ve ters oluştu. Yeri ise merkezde oldu ve boyu cismin boyuna eşit oluştu. 4. Cisim merkez ile odak arasında ise asal eksene paralel ve tepe noktasından gelen iki ışın yardımıyla çizilen görüntü şekildeki gibi. Yani A noktasından asal eksene paralel ışın gönderdim. Odaktan geçecek şekilde yansıdı. Yine A noktasından tepe noktasına ışın gönderdim. Asal eksenle aynı açıyı yapacak şekilde yansıdı. Bu iki ışının kesiştiği nokta bize görüntüyü verdi. Yani A üssü noktasında görüntü oluşmuş oldu. Yine yansıyan ışınların kendileri kesiştiğinden dolayı ve aynanın önünde kesiştiğinden dolayı görüntümüz ters ve gerçek oluştu. Yeri ise görüldüğü gibi merkezin dışında oldu ve boyu cismin boyundan büyük oluştu. Beşincisi, cisim odak noktasında ise asal eksene paralel ve tepe noktasına gelen iki ışın yardımıyla çizilen görüntü şekildeki gibi. Şimdi asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansıdı ve tepe noktasına gelen ışın aynı açıyla asal eksenle aynı açıyı yaparak yine yansıdı. Yansıyan ışınlar birbirine paralel olduğu için görüntünün sonsuzlu olduğu kabul edilir arkadaşlar. 6. Cisim odak ile tepe noktasında ise, yani biz sürekli cismi aynaya yaklaştırmış olduk. Asal eksene paralel ve tepe noktasına gelen iki ışın yardımıyla görüntüyü çizelim. Şimdi asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansıdı. Uzantısını çizdik arkadaşlar. Tepe noktasına gelen ışın asal eksenle aynı açıyı yapacak şekilde yansıdı. Bu ışının da uzantısını aldık. Ve yansıyan ışınların uzantıları çukur aynanın arkasında, yani yansıtıcı olmayan yüz tarafında kesiştiği için görüntü sanal zahiri oluştu, görüntü düz oluştu ve görüntünün boyu cismin boyundan büyük oldu.
Şimdi çukur aynanın önündeki cisim odak noktasına yaklaştıkça görüntüsü odak noktasından uzaklaşır ve boyu sürekli artar. Bununla birlikte çukur aynada sanal, gerçek, düz, ters, aynı zamanda cisimden büyük ve küçük görüntüler oluşabilir arkadaşlar. Biraz önce söylediğimiz ifade, yani cisim odak noktasına yaklaştıkça görüntü odaktan uzaklaşıyor şekilde de görüldüğü gibi. Çukur aynada cisim sonsuzdan odak noktasına yaklaşırken ters ve gerçek görüntüsünün boyu büyüyerek aynadan uzaklaşır. Sanal görüntü ise cisim odak ile ayna arasındayken oluşur. Cisim aynaya yaklaştıkça cismin sanal ve düz görüntüsünün boyu küçülerek aynaya yaklaşır. Örnek: asal eksenleri çakışık X ve Y aynalarının odak uzaklıkları sırasıyla fx ve fy'dir. Asal eksene paralel olarak X aynasına gönderilen bir I ışını şekilde verilen yolu izlediğine göre aynaların odak uzaklıkları oranı fx bölü fy kaçtır? TXA uzaklığı TYA uzaklığına eşit verilmiş arkadaşlar. Şimdi noktalar arası uzaklık D olarak kabul edilirse X aynasına asal eksenine paralel olarak gelen I ışını odaktan geçecek şekilde yansıyacaktır. Bu nedenle A noktası X aynasının odak noktası kabul edilir. Bu durumda fx D olur. Y aynasına gelen ışın kendi üzerinden geri döndüğüne göre Y aynanın merkez noktasından gelmiştir. Bu nedenle A noktası Y aynasının merkezidir. Bu durumda 2 odak uzaklığı yani 2FY eşit D ise FY D bölü 2 olur. Fx bölü Fy oranı D bölü D bölü 2'den 2 olur. Odak noktası F, merkez noktası M olan çukur aynanın asal ekseni üzerinde bulunan A, B ve C cisimlerinin boyları eşittir. Cisimlerin çukur aynadaki boyları sırasıyla HA, HB ve HC olduğuna göre cisimlerin görüntüsünün boyları arasındaki ilişki nasıldır?
Şimdi görüntü çizimlerinde ifade ettiğimiz gibi, bunu tekrar söyleyelim. A, B ve C cisimlerinin boyları H kabul ediliyor. 1. A cismi merkezin dışında olduğu için görüntüsü odak ile merkez arasındadır. Görüntünün boyu cismin boyundan küçüktür. B cismi merkezde olduğu için görüntüsü merkezde oluşur. Görüntünün boyu cismin boyuna eşittir. C cismi merkez ile odak arasında olduğu için görüntüsü merkezin dışında oluşur. Görüntünün boyu cismin boyundan büyüktür. Buna göre HC büyük HB, o da büyük HA olarak bulunur. Peki çukur aynaları biz günlük hayatımızda nerelerde kullanıyoruz arkadaşlar? Işığı bir noktada toplanmasının istendiği durumlarda çukur aynalar kullanılır. Ya da görüntüyü büyütmek istediğiniz durumlarda da çukur aynalar kullanılıyor. Çünkü odak ile ayna arasındaki bir cismin görüntüsü büyük ve düz oluşuyordu arkadaşlar, hatırlarsanız. Diş hekimlerinin muayene sırasında kullandığı küçük aynalar, teleskoplar, araba farları, çukur aynaların kullanıldığı yerlere örnek olarak verilebilir. Çukur ayna önüne kare şeklinde bir cisim bulunmaktadır. F odak noktası M aynanın merkezi olduğuna göre cismin görüntüsünü çizelim. Cismin köşelerinden ikişer ışın çizersek görüntünün şeklini çizebiliriz. Şekilde gördüğümüz gibi K'den çıkan ışınlar K üssünde, L'den çıkan ışınlar L üssünden geçmektedir. Bu yüzden cismin görüntüsünün boyu şekildeki gibi yamuk olacaktır. Arkadaşlar bir cismin görüntüsünü çizebilmemiz için mesela burada K ve L noktalarından ikişer tane özel ışın göndermemiz yeterlidir. Onların kesiştiği nokta bize direkt görüntüleri verecektir. Bir başka örneğe geçersek, çukur aynaya şekildeki gibi gelen I ışını yansıyınca K noktasından geçmektedir. Buna göre 1. Çukur aynanın odak noktası K noktasıdır. 2. Çukur aynanın merkezi L noktasıdır. 3. Çukur aynanın odak noktası L noktasıdır. Yargılarından hangileri doğrudur?
Aralıklar eşit verilmiş görüldüğü gibi. Şimdi I ışını asal eksene paralel geldiği için yansıyınca odaktan geçecektir. Bu durumda K noktası odak noktası, L noktası da merkez olacaktır arkadaşlar. Birinci ve ikinci öncül doğru, üçüncü öncül yanlıştır. Odak noktası F, merkezi M olan çukur ayna önüne X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre A. Hangi cismin görüntüsü sanaldır? B. Hangi cismin görüntüsü kendisinden büyük olur? C. Hangi cismin görüntüsü odak ile merkez arasındadır? Şimdi daha önce de ifade ettiğimiz gibi arkadaşlar, odak ile ayna arasındaki cisimlerin görüntüleri sanal olur. Bu durumda yalnız Z, A ifadesinin cevabıdır. Hangi cismin görüntüsü kendisinden büyük olur? Şimdi odak ile merkez arasındaki bir cismin görüntüsü ters ve kendinden büyük oluşuyordu. Odak ile ayna arasındaki bir cismin görüntüsü düz ve kendinden büyük oluşuyordu. Bundan dolayı B ifadesinin cevabı Y ve Z olur. Hangi cismin görüntüsü odak ile merkez arasındadır? Merkezin dışındaki cisimlerin görüntüleri odak ile merkez arasında oluşuyordu. Bu durumda da yalnız X, C ifadesinin cevabıdır. Odak noktası F, merkezi M olan çukur ayna önüne X, Y ve Z cisimleri şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre hangi cismin görüntüsü gerçek ve kendi boyundan küçük oluşur? Şimdi X, Y, Z cisimlerinin görüntüleri gerçektir arkadaşlar. Çünkü sadece odak ile ayna arasındaki cisimlerin görüntüleri sanal oluşuyordu. Burada zaten X, Y, Z cisimleri de biri merkezde, diğer ikisi de X ve Y merkezin dışında. O yüzden üçü de gerçek oluşuyor. Fakat merkezin dışındaki cisimlerin görüntüleri küçük oluşuyordu. Dolayısıyla X ve Y'nin görüntüsü küçük, Z'ninki ise kendi boyuna eşit oluşacaktır. Çukur ayna önündeki KLM ışıklı cisimlerinden K cisminin görüntüsü kendi boyuna eşit oluyor. Buna göre 1. L'nin görüntüsü gerçektir. 2. M'nin görüntüsünün boyu kendi boyundan büyüktür. 3. K aynanın odağındadır. Yargılarından hangileri doğrudur?
Şimdi arkadaşlar soruda bize diyor ki K cisminin görüntüsü kendi boyuna eşittir diyor. Dolayısıyla K cismi aynanın merkezinde demektir. Dolayısıyla aralıklar da eşit verildiğinden dolayı Y noktası aynanın merkez noktası ise X noktası aynanın odak noktası olacaktır. L cisminin görüntüsü de merkezin dışında olduğundan dolayı L cisminin görüntüsü gerçek olacaktır. M'nin görüntüsü kendi boyundan büyük ve sanal oluşacaktır. Aynanın arkasına düşecektir yani. K aynanın odağındadır. Yanlış bir ifade oluyor. K'nin aynanın merkezinde olduğunu söyledik. 1 ve 2 doğru olur. Çukur aynaya gönderilen ışının yansıması şekildeki gibi oluyor. Buna göre 1. K noktasındaki bir cismin görüntüsü L'de oluşur. 2. Aynanın odak uzaklığı A'dan büyüktür. 3. Aynanın eğrilik yarıçapı A'dan büyüktür. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar, ışının izlediği yol görüntünün yerini belirler. Yani K'den gelen ışın uzantısı L noktasından geçiyor ise K'deki bir cismin görüntüsü de L noktasında oluşuyor demektir. Bundan dolayı bir doğru. K noktası odak ile tepe arasındadır. Eğer ışığın uzantısı aynanın arkasında asal ekseni kesecek şekilde geçiyor ise K noktası odak ile ayna arasında bir noktadır. Dolayısıyla odak uzaklığı A'dan büyüktür, doğru olur. Üçüncü ifadeye geldiğimizde aynanın eğrilik yarıçapı A'dan büyüktür diyor. Zaten odak uzaklığı A'dan büyük olduğuna göre aynanın eğrilik yarıçapı da odak uzaklığının iki katı olduğundan dolayı yine eğrilik yarıçapı A'dan büyük olmak durumundadır. 3 yargıda doğrudur. Bir çukur aynaya K noktasından geçecek şekilde gönderilen ışının izlediği yol verilmiştir. KT arasına asal eksene dik konulan H boyundaki bir cismin görüntüsü ile ilgili. 1. Boyu H'den büyüktür. 2. Sanaldır. 3. Terstir. Verilenlerden hangileri doğru? Odaktan gelen ışın asal eksene paralel gider. Dolayısıyla K noktası odak noktasıdır. Odak ile ayna arasındaki cisimlerin görüntüsünün boyu düz, büyük ve sanaldır. Dolayısıyla boyu H'den büyük olacaktır, sanal olacaktır ama düz olacaktır. 1 ve 2 yargıları doğru, 3 yanlış olur.